Gebelik döneminde genelde anneanneler olsun, babaanneler olsun, işte sen iki canlısın ve senin daha çok yemen lazım şeklinde hep gebe annelere böyle çok fazla tüketime yönlendirirler. Aslında bunun bir sebebi vardır, yanlış değildir. Gebelik döneminde annenin enerji ihtiyacı artar ama çok aşırı miktarda bir artış olmaz. Biz normalde bu dönemdeyken annenin günlük ihtiyacına 150-200 kalori kadar fazla veririz. Ama en önemli nokta ki gebelik döneminde protein ihtiyacı artar. Normalde bebek büyümeye başladığında fetüste anneden 5 gram kadar protein çeker. O yüzden de annenin günlük alması gereken protein miktarı arttığı için annelerin iştahı da artar. Fakat burada doğru besinler vermemiz gerekir. Yani proteini yönünden zengin besinler tercih edilmelidir. Ama anne protein ihtiyacını hamur işleri, tatlılardan karşıladığı zaman daha fazla kilo alırlar. O yüzden de gebelik döneminde annelerin daha kaliteli protein almaları için yumurta, peynir, süt ürünleri, et gibi, tavuk gibi, balık gibi besinlerden, yine kuru baklagiller olabilir ama ancak bunları tabii ki tüketirken kolesterol değerlerine, yağ oranlarına da dikkat edilmesi gerekir.